Merhaba. Bugün sizlere e, Hazreti Musa ile yıllarca mücadele etmiş, onun getirdiği hakikatlerle boğuşmuş, onları toplumun içerisinde sokmamak için, onun toplumun içerisinde neşredilmemesi için her türlü hileyi, her türlü tuzağı e, yapmış. Hazreti Musa aleyhine büyük propagandalar yapmış. E, onun toplumda e, insanlar tarafından sevilmemesi için elinden geleni yapmış olan Firavun'un psikolojik olarak düştüğü bir kırılma anından bahsedeceğim. Psikolojik olarak dumura uğradığı, çaresizlik içerisinde kıvrandığı bir sahneyi anlatacağım Kur'an-ı Kerim'de. Mümin suresinin yirmi altıncı ayeti kerimesi. Kur'an-ı Kerim'de başka başka hiçbir yerde bu şekilde geçmemektedir. Yani Firavun'un direkt bizzat kendisinin Firaun, Hazreti Musa'yı öldürmek istediğini ifade ettiği başka bir yer yok. Müsaadenizle önce ayet-i kerimeyi okumuş olayım, sonra üzerinde konuşalım. Ve kâle Firavunu zârûni aktul Musa vel yed'u rabbeh inni ehâfu en yubeddile dînekum ev en yuzhira fil ardil fesad. Firavun kendi etrafında bulunan insanlara, ki o insanlardan bir kısmı belki askeri personel, bazıları yönetimle doğrudan ilişkili olan personeller, belki orada bazı heyetler var. Onların huzurunda onlara diyor ki bana izin verin, ben bu Musa'yı öldüreyim diyor. O istediği kadar Rabbisine dua etsin. Bakalım görelim onun Rabbi mi daha güçlü yoksa ben mi güçlüyüm demeye getiriyor. Devamında bunu neden böyle yaptığına dair bir sebep ortaya koyuyor. Yani yanındaki insanları kendi arkasına almak için onların onların reyini yahut onların gücünü, onların pozitif tesirini yakalayıp alabilmek için kendince reasonlar, sebepler getiriyor ve diyor ki korkuyorum ki diyor Musa sizi atalarınızdan tevarüs etmiş olduğunuz dinden e, ya da kültürden, milletten uzaklaştırır ve bununla beraber bu topraklarda fesat çıkartır diye korkuyorum. Şimdi Firavun burada çaresizlik içerisinde olduğunu görüyoruz. Çünkü Firavun'un önceki sahnelerde, Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı yerde Firavun'un tam otorite sahibi olduğu, tam güç elde ettiği, yani Hazreti Musa karşısında hala çare üretebildiği zamanlarda hiçbir şekilde sormadığını, hiç kimseye danışmadığını görüyoruz. Çünkü güçlü olan otorite sahipleri genelde gücü elinde bulundurdukları müddetçe kendi istediklerini istedikleri şekilde yaparlar ve kimseyi umursamazlar.
Ne zaman ki güçlerinde bazı kayıplar yaşamaya başlarlar, işte o zaman toplumu kendi arkalarına almak için e, suni bir e, demokratik hal içerisine girerler. İşte burada sanki onların reyine ihtiyacı varmış da, sanki onlar onaylarmış da ondan sonra Musa'yı öldürürmüş gibi davranıyor. Oysa ki burada psikolojik olarak çöktüğünü görüyoruz. Peki buraya nereden varıyoruz? Buraya şuradan varıyoruz. iki üç ayet-i kerime sonra önce Kur'an-ı Kerim diyor ki Firavun, Haman ve Karun diyor. Üçü de Hazreti Musa aleyhinde dediler ki bu büyük bir sihirbazdır, yalancı bir sihirbazdır dediler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de sadece iki yerde, birisi Ankebut suresi, birisi de Mümin suresi burada yani. İki yerde bu üç ismi yan yana sayar. Yani Karun, Haman ve Firavun, Haman ve Karun. Sadece Ankebut suresinde olanında bu üç isim başlarken Karun'la başlamaktadır. Şimdi bu üçünün Hazreti Musa karşısında ittifak ettiklerini, beraber tuzakları kurduklarını, beraber bir araya gelip komplo oluşturduklarını, Hazreti Musa'yı yıkmak için bütün güçlerini bir araya getirdiklerini, adeta klavyenin tuşlarına hep beraber bastıklarını görüyoruz. Çünkü Haman o dönemki askeri e, otorite, askeri yetkili diyecek olursak, bununla beraber Karun da sermayeyi temsil ediyor. Firavun da e, otoriteyi ya da e, politik e, e, iktidarı te- temsil ettiğini düşünecek olursak, e, sermaye, iktidar ve bununla beraber ordu, asker üçünün ittifak ettiğini görüyoruz. Hatta buna bir ek olarak da e, Araf suresinde kendisinden e, ima eden, kendisine işaret eden bir ayet-i kerimede Belam bin Baur'dan bahseder. O da o dönemki ilim adamlarını temsil eder. Yani toplum üzerindeki din adamlarının toplum üzerindeki tesiri üzerinde durur. Şimdi bunların hepsinin Hazreti Musa karşısında ittifak ettiğini ve başarılı olamadığını görüyoruz. İşte bunların hepsini denemiş olmasına rağmen bir başarıya ulaşamayınca Firavun'da bir elbette ki güç kaybı oluşmuştur. Toplum ya da yanında bulunan insanlar artık Firavun'un iş beceremez belki olduklarını düşünmüş, otorite kaybını yaşadığını düşünmüş. Dolayısıyla e, Firavun burada e, kendince bir politik hamle yapıp e, onların e, e, bir manada güçlerini arkaya almak, onlardan psikolojik olarak destek almak için suni bir riyakarlığın içerisine girdiğini görüyoruz. E, suni bir demokratik tavır içerisine girdiğini görüyoruz.